Evet, Borsa Mikrofonu kanalından herkese merhabalar. Nasılsınız? Umarım hayatınızda her şey yolundadır dedikten sonra Bitcoin, Solana ve USDT Dominans tarafına bir göz açacağız. Vaktimiz kalırsa da BTC Dominans'la devam edeceğiz ve yayınımızı bugünkü bitireceğiz. Çok kısa bir hatırlatma yapalım. Bu yayındaki videodaki analizlerim ve yorumlarımın hiçbirisi kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir dedikten sonra BTC tarafına göz atıyoruz. Şimdi BTC tarafında 112.000'in kırılmasıyla birlikte oyun planı açıldı bizim. Burada önemli olan nokta neresiydi? 109.200 burada destek olarak güzel çalışıyor. 109.200'ü buraya boşuna çekmedik biz. 109.200 hattı desteğimiz olmazsa olmazımız. Onun altına indiğimiz takdirde ikili tepe zaten devrede şu anda. Onun da hedeflerinden birincisi olan 106.630. Burası tutarsa tutar, tutmazsa 101.590'a kadar bu arkadaş gelir. Yatırım tavsiyesi olmadan bunu attım. Burada ne var? 200 günlük EMA ve SMA aralıkları burada mevcut. Dolayısıyla da bizim burada takip edeceğimiz yer 109.200. Peki hareket bu iki gün içerisinde ne yaptı? Ne dedik zaten? 109.200'den bir teste tabi olabiliriz. Dikkatli olalım çünkü 50 günlük EMA'ların olduğu ilk direnç hattımız 114.500, aynı zamanda Fibonacci'nin 0.236 seviyesi. Burası kritik. Şimdi buranın yukarıya doğru geçilmesi ve buranın üzerinde kalınması bu arkadaşın 117.471 hattına doğru, yani bu ikili tepeyi iptal etmeye doğru gittiğini gösterir. Tamam. Şimdi mevzu bu şekilde. Rakamlara bir kere bir önce hakim olacağız. Tamam mı? Şu an tehlike geçmiş mi? Hayır. 112.000'in altına inmediğimiz sürece ne yapıyorsa yapsın. Gitsin, gelsin, dönsün, dolaşsın. Bir şekilde 117.500'ün üzerinde kapanış bana günlükte aldırsın. 112.000 altımızdaki ilk destek hattı. Tamam mı? Dikkatli olmaya devam ediyoruz. Çünkü benim açımdan hala daha tehlike geçmiş değil. USDT dominans tarafına da bakacağım. Orada da zaten mevzu o şekilde.
Şimdi burada neyimiz vardı? Dün ne dedik biz? Bu arkadaşımız buradan geldi, düştü, düştü. Buradan da bunu yaptı. Bir burada kısa yollu bir tobo hareketi yapılabilir. Dönüş hareketi yapılabilir. Dolayısıyla da burası şu anda kırıldı, kırılmadı. Bu şekilde 200 saatlik EMA ve SMA'ların orada testerede. Buradan da kalktığı zaman yine 114.500 hattına doğru gelecektir. Hemen çok kısa bir bakayım ben buna bir. Bunun hedefi neresiymiş? Şuradan çekersem görürüm. Aynen öyle zaten 114.500. 114.500 bu hareketin TP1 bölümü devam ederse 116.136'ya kadar veya da şuradaki ara bölge hattımız olan 115.600'e kadar bu kardeşin gelmesini bekleriz. Ama dediğim gibi 114.500 bir geçilsin, bir görelim. Çünkü burada kısa vadedeki ilk vuruş hattı 114.500 115.000 civarından geçiyor. Tamam. Evet, bir de 4 saatlik grafik üzerinden şöyle bir pivot bakalım. Evet. Pivot da nerede günlük? 113.900. 114.500, 113.900. Yani 113.900'ün üzerine attığın zaman diyor 4 saatlikte pozitifsin kısa vadede diyor. Ama bak günlük pivot nerede açılmış? Aynen, yani neredeydi zaten? 114.700'ün orada 114.694. 114.500 yine burada karşımıza çıkıyor. Burası güçlü direnç hattı. Aynı zamanda 50'lik beyaz olan EMA ve sarı olan EMA'nın sarı 50'lik değil tabi. Onu söylemiyoruz. Eğitimlerimizde gösteriyoruz arkadaşlara. Önemli bir EMA o da. Bu hatta bunlar da yatmış durumda. Diyor ki beni geçebilirsen 114.500'ün üzerinde de durabilirsen ne mutlu sana. O zaman yoluna bakarsın diyor. Evet. Mevzu BTC tarafında bu şekilde, çok fazla bir şey yok. Çünkü zaten kırılımını yaptı. Oyun planını açtı arkadaş. Bu saatten sonraki rakamlar bunlar. Tekrar ediyorum, 117.500'ün üzerinde günlük kapanış alırsak burada farklı bir yapı oluşmuş olacak. Ne oluşmuş olacak? Burası bir boğa bayrağı. Burası da küçük bir fake hareketiyle birlikte dönüş. Bitti. Bu kadar basit. Tamam. Yaparsa, yapmazsa aşağı doğru, aşağı doğru. Yani özellikle 109.200'ün altına ve 112.000'in sırayla 111.000'in altlarına girip çıkamadığını görürseniz 110 ve son kale 109.000'in altında da gelirse artık burada 106.630, bunun da altına girerse zaten buradaki hat olan 105.420, 104.515 hattı tutarsa tutar. Buradan dönerse döner. Dönmez ise şuradaki 104.500'ün altına girdi. Tekrar üzerine atamadığı sürece 101.592 buradaki ikili tepenin varışıdır. İkinci hedefidir. Ondan sonra o da yoluna bakar. Rakamlar bu şekilde. Ben rakama bakarım. Başka da bir şeye bakmam. Evet. Şimdi geçelim Solana tarafına. Anlattıklarımın hiçbirisi yatırım tavsiyesi değil tabii ki de, bunu biliyorsun. Evet, Solana tarafında da bizim saatlik bazda hemen açıyorum tabii ki de. Solana tarafında bizim neyimiz vardı? Bir oyun planımız vardı. Çatır çatır da çalıştı. Buradan gelen hareketin ne dedik? Kurumsallar oyun yaptı ve küçük balığa hem 200 saatlik EMA'ların ve SMA'ların hem de buradaki yükseliş hareketinin 0.5'in altına malı sert bir şekilde indirerek bütün indikatörlere ve küçük balıklara sat sinyalini verdi ve burada da şöyle güzel bir ne hareketi yaptı? Bak aslında mevzu burada çözülüyor. <laughs> Burada da aslında ne hareketi yaptı? Bir ayı filaması görüntüsü verdi, değil mi? Ufak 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 ve millete aldılar. Dediler ki tamam kardeşim, daha kimse satmıyor. Burada satan sattı. Zaten satmayan da uyanık çıktı. Tekrar üstüne aldı. Ben ne diyorum? EMA'ların yönüne bak. EMA'ların altına girdiği zaman ve EMA'ların yönü yukarıysa, ki burada yukarıydı, tamam mı? Veya da yatay. Altına girdiği gibi fakeleyip üzerine çakarlar. Hele ki böyle toplama bölgelerine denk falan gelmişsen kurumsalların sevdiği, geçmiş olsun zaten, malı senden orada alırlar, alırlarsa. Ne dedik? Buradan kalkar gelirse gelir dedik. Kalktı geldi. Buradan sonrası kendi bilir. Ben buradan sonrası için bir şey diyemem. Yani ne dedim? 211, 212 doların üzerinde durduğu sürece, yani burası 4 saatlik bir grafikte kırıldı mı? Kırıldı. Şurada da kırdı, burada da kırdı ama burada artık doji ile kapatmış. Yani burada birazcık bir böyle sallanma olabilir. Biraz bir böyle doji ile kapattığı için şöyle içeriye doğru biraz sokup buradan götürebilirler belki tekrardan dökme amaçlı. Dökme amaçlı yapabilirler. Ama tekrar söylüyorum, 212 doların altına girmediği sürece 231 dolar civarı, 236, 239 bu bölgeler gelebileceği hedef bölgelerdir. Yatırım tavsiyesi olmadan bunları da zaten anlatmıştım. Dün zaten yayında şuradaydık. Neredeydik? Ya burada bir yerdeydik işte. Dedik buraya gelir, çarpar. Buradan bir 203 dolarları, 203,5 dolarları düşürürler. Sonra da tekrar kaldırırlar dedik. Aynısını da yapıyorlar. Çünkü neden? Çünkü ben onlarla aynı düşünüyorum. Yani kurumsal yapıyla ve tahtacısı, balinacısı kimse aynı düşünüyorum yani.
Dolayısıyla buralar, bu bölgeler hep bu adamların mal aldığı bölgelerdi. Gittiler artık. Son malı da buradan aldılar. Şuradan vadeli sattı. Onlar aldı götürdü. Şimdi 212 doların üzerinde tutunmaya çalışıyor. Bakalım tutunabilecek mi? Eğer ki şu tepeler aşılırsa saatlik ve 4 saatlik kapanış 200 kaçmış burası? 217 doların üzerinde bir tutunma, yani bir kırılım gelirse zaten şurada bırakmış olduğu kararsızlık mumu da darma duman olmuş olacak değil mi? 217 dolar, evet. Üzerinde kapanışlar gelmeye başlarsa bu kararsızlık mumu da nedir? Etkisini yitirecektir ve o zaman da piyasa zaten yukarıya doğru ittirir, yani 200 dolarlara doğru gider. Yatırım tavsiyesi olmadan anlatıyorum bunları. Bunu sık sık tekrarlıyorum ki sen de kendi analizini yap ve benim analizlerimi sadece eğitim ve bilgi amaçlı kullanabilirsin. Evet. Şimdi USDT dominans tarafına bakalım. Solana'da diyeceğimizi dedik zaten. Yani adamın artık nereye, buradan düşüşü söyledik. Buradan çıkışı söyledik. Yani adam hepsini yaptı. Değil mi? Burada ne varmış bak. 213 dolardan 184-185 dolara düşüşü söyledik zaten yani buraları. %13. Buralar toplanır dedik. Buralar toplanır dedik hep yani. Bu hat toplama hattı. Bir de buradan yukarıya gidiş var. Şuraya kadar ben dedim. %14. %13 buradan. %14 de buradan. Hadi ortalamamız bizim şurada olsa %10. Ben ne yapayım abi sana yani. Yatırım tavsiyesi değil tabii. Ben burada analizi yaptım, verdim sana. Analize göre herkes kendi bilgi birikimine bu analizi ekler veya da der ki sen hocam yanlış düşünüyorsun. Olan hareket şansa geldi falan diyebilirsin o düşüş çık. BTC tarafında da yaptık öyle bir şey. Evet, neyse. Haftalık bakımdan USDT dominans tarafında bak burada güzel işler oluyor USDT dominans tarafında. Tam istediğim gibi işler oluyor bak. 1, 2, 3 mum. Değil mi? 3 asker mumu gayet güzel bir şekilde hacimsiz, güçsüz bir şekilde duruyor. Şu mumu deviremiyorlar. Bak gene yamuk çiziyorum ya. Allah Allah. Bu mumu kırmızıyı deviremiyorlar. %50'sini dahi geçemiyorlar. Aynı zamanda şuradaki şu mum, bu mum da güzel bir mum. Bu mumu da burada geçemiyorlar. Yani güzel hafta kapanışı böyle olursa bakacağız hafta kapanışına. Şöyle 3 tane hacimsiz böyle zıptırı zıptık mum olursa Önümüzdeki haftadan itibaren 4.14 aşağıya kırılabilir. Bu da bize şey tarafında, kripto para tarafında gayet güzel action'lar yaratabilir. Ama benim için 3.70. 3.70'in altında kapanış lazım. Tamam. Bizi ilk kez izleyenler varsa neden 3.70 diyorum? Çünkü burada düşen bir hareketimiz var. Burada bir ayı bayrağı oluşur 3.70 kırılırsa. 3.70 kırılmadığı sürece burası bir Adem Eva formasyonuyla yukarıya dönüşünü başlatabilir. Çünkü buralar haftalıkta da diptir. O yüzden zorlanıyor dip olduğu için. Ama bunu bir şekilde sert ve hacimli gelecektir zaten. Yani çünkü buralar artık dibi görmüş yani. Buralar sert ve hacimli gelecek ki RSI göstergesi buralara hızlı gelemesin. Mıy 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 yaptıkça o olmuyor o işler işte. Tamam. Şimdi bir günlüğünü açalım bakalım. Günlük tarafını açalım. Açalım. Evet, günlük tarafta ne dedik? Burada da bir düşen kamamız var. Bir dip, iki dip, üç dip. RSI göstergesinde de bir dip, iki dip, üç dip yukarıya gidiyor. Biraz önce gördün. Şimdi artık onu göstermeyeceğim. Dolayısıyla da ne dedik? Kama'nın TP1 hedefini gördü. Bu arkadaş kırılımını yaptı. Geldi şu mumda 4.54'ü gördü. Buradan dönerse döner. Buradan dönmezse 4.61 gene TP1 hedefinin bölgesel hedefi olduğu için 4.61 aynı zamanda 200 günlük MIS çarpar ve dönerse döner dedik. Şu anda 4.54'ten bir dönüş yaşatmaya çalışıyorlar. İnşallah 4.14'ün altına da girersek bu kama tehlikesi yavaş yavaş ortadan kalkacaktır. Ve şu bölge olan 3.92 hattının altına da sert atışlar gelirse kama mevzusu bitti derim. Ve 3.70'in artık kırılmasını beklerim. Evet, USD dominans tarafında özet bu şekilde. BTC dominansa geçelim. Yatırım tavsiyesi. BTC dominans tarafında haftalıktaki bizim çizmiş olduğumuz ve bütün herkesin, YouTuber'ların, piyasanın, analistlerin çizmiş olduğu bu kanal kırıldı. Daha doğrusu 60'ın altına atarsak rally başlıyor. 60'ın altında her şey süper olacak deniliyordu. 60'ın altına attık. 58'lerdeyiz bu hafta. Her şeyin güzel olduğu falan yok altcoin tarafında. Bir tek Solana'da var biraz hareketlilik. Onu da zaten neden olduğunu günlerdir anlatıyorum kanalı açtığım zamandan beri. Sol Ethereum grafiğinden kaynaklı Sol'de patlamalar bekliyorum demiştim. Ve Sol'de beni yanıltmadı sağ olsun kardeşim. Birazdan ona da bakarım.
Dolayısıyla da 60-70'in yani buraya bir retest hareketleri gelebilir. Çünkü bayağı büyük bir kanal kırıldı. Retest hareketleri gelebilir. Tamam mı? 60-70 üzerine atmadığı sürece %60-70'in üzerine 60,5 falan işte yani. 60,5'un üzerine atmadığı sürece aşağımızda 57-50 hattı var. %57,5 hattı. %57,5 hattının altına kırılımla birlikte 56 ve 54,5 hattı gelir ki burada testere yapmaya başlar dominans. Çünkü neden? Çünkü eğer gidecekse aşağıya gidecekse ve burada testerelemeye başlarsa bu EMA'lar buradan dönmek zorundadır. Günlükte ne durumda EMA'lar bakayım. Onları zaten onlar zaten dönmüş bile. Güzel. Haftalık EMA'lar burada testereyi bakalım nasıl olacak. 54-50'ye pim atar çekilir. Yani 57-50 ile 54-50 arasındaki bölgede oturabilir bu adam. Oturabilir. O sırada da biz ne yaparsak yaparız yani. Dikkatli olmak gerekiyor. Söylüyorum her zamanki gibi. Bir altcoin rallisi yaşayacaksak önce USDT dominans kırılacak. Son şey tabii USDT dominans aşağı kırılım yapacak 3.70'e. BTC dominans da 57.5 altında 54.50'ye kadar olan bölgede artık ne yapacaksa yapacak, ona da bakacağız. Zaten 54.50'nin altına ekspres iniş yaparsa sert bir şekilde burada tutunursa muhteşem olur bizim için. Çünkü o zaman EMA döner gelir ve buradaki EMA'lar da gelir. Burada işte şu hattı kullanır. Tamam. Bunlara hat hat bakacaksın ki daha mantıklı olsun. Çünkü burada haftalık 200'lükler var. 200 haftalık SMA ve EMA var. Onlar tepki aldırır illaki değerli dostum. Bunun altına zaten girip tutunması demek, altta kalması demek, bunu döndürmesi demek büyük mevzu. O da rally başlangıcı olur herhalde, öyle tahmin ediyorum. Şimdi hemen bir Sol Ethereum bakayım. Ne yaptı bu kardeşimiz, dediğimizi yapıyor mu? Aynen öyle. Aynen. Bak ne dedik? Dedik ki burada 200 haftalık açıldı. Açıldı. Buradaki kama hareketinin TP1'i geldi. Geldi. Burası. Ondan sonra şimdi bu 200 haftalığa gelirse gelir. Değer. Tamam mı? Ama buradan da kalkıp bir 0.56,5'lara kadar bir hareket çekebilir dedik. O yüzden bu Sol şu anda Ethereum'dan parayı çekiyor. Çekiyor. Bu da USDT dominansı zaten çok zayıflatıyor. Gördüm biraz önce. Analizini yaptım. Daha güçlü gidişler ve altcoin'lerin çoğunun da AVAX'ın şusunun busunun da katılmasıyla birlikte orası zayıflar. Tamam mı? Orası zayıflar. Dolayısıyla da 41.35'in üzerinde kaldığı sürece sıkıntı yok. Buraya gelse bile buraya haftalık bir pim atıp tekrar yukarıya geçebilir. Bir küçük zaman sallığına bakacağım Sol Ethereum'un.
Evet, şimdi burayı da aşarsa şu 50'likler bak günlük bazda 50'lik yani beyaz ve sarı olanlar, tamam mı? Direnç sağlıyor, görüyorsun, tamam mı? Bu adam burayı da aşarsa yukarıdayız. Aşar ve tutunursa. Bunu EMA'ları da buradan döndürse. Çünkü çok uzun zamandır altında seyir halinde. Burayı aşarsa ve burada tutunur. Bu EMA'ları da buradan döndürürse bu kardeşimiz yön artık yukarıdır. Aşağıdaki 200 haftalıkları bir şey gelmez. Bir dokunuş ilk etapta gelmez. 56.5'lara falan gelir. Ama buradan dikkatli olmak lazım. Buradan tekrar aynı buralarda olduğu gibi buradan net olarak yiyip tekrar bizim o şuralarda yatan 200 haftalık EMA'ya değip tekrar kalkmak isteyebilir. Evet. Sol Ethereum tarafında da durum bu şekilde gidiyor. Bunun dışında bakacağım başka bir şey BTC Sol falan. Zaten Sol şu an BTC'den de çok güzel para çekiyor. Görüyorum BTC Sol grafiği. Evet, şuradaki burada ikili tepeyi de kırmış. Çok iyi, çok iyi. Haftalıktan bakayım. BT Sol şu an ana parayı şeyden çekmeye başlamış. BTC'den çekmeye başlamış. Şurada ikili tepe patlamış. Nereye gelecek? 476'ya kadar yolu var. 0.5 attı. Güzel güzel. Güzel. Şurada bir dönüp önümüzdeki hafta bir retest yapabilir. Onun dışında güzel. Sol tarafında işler yolunda. Söyleyeyim yani. Sol tarafında işler yolunda gidiyor. Umarım sol şurayı da geçer. Şu tepeyi de geçer. Şu an güçlü mum bırakmaya çalışıyor. Evet. Anlatmış olduklarımın hiçbirisi kesinlikle yatırım tavsiyesi değildi. Lütfen kanalı izliyorsanız, beğeniyorsanız yayınları lütfen abone tuşuna basınız ve beğeni yapınız. Çünkü <laughs> biz izleniyoruz ancak %85 izleyenlerin %85'i abone olmamış. Ama güzel de izlenme oranlarımız var. Sağ olun, var olun. Bir de abone olursanız var ya, efsane olur. Efsane. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar dilerim.